ARMY! I love you! ARMY 사랑해요!
둘, 셋, 방탄!
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Bazı şirketler Bangtan adını ve markasını kullanarak sermayeye dönüştürüyormuş. Yani bu kadarına da yuh artık diyerek bunu nasıl yaptıklarına haydi birlikte bir bakalım. Bunu yapan şirketler çoğunluk olarak Çin'deki şirketlermiş. Bangtan'ın markası ve logosu ile ürünler ve mallar üretiyorlar ve daha çok satış yapma şansı yakalıyorlarmış. Mesela ben bir ARMY'yim. Bangtan ile ilgili bir şey görünce almak isterim. Bunlar da Bangtan'ın gücünü işte böyle kullanmaya çalışıyorlar. Kozmetikten tutun içeceklere kadar aklınıza ne gelirse Bangtan logosu ve adı kullanılıyor. Yahu ne beleşçi insan var. Bunu fark edenler şu tepkileri vermiş. Konuyu daha iyi anlayın diye kısaca yorumları paylaşacağım. Tabii ki Çinliler. Önde Çinliler Bangtan'a küfür etmekle meşgul ama arkadan böyle şeyler yapmakla meşgul. Dünyanın dört bir yanındaki ARMY'in Çin ürünlerini boykot edip etmeyeceklerini göreceğiz. Bu tarz yorumlar gelmiş. Yani Çin bu ne diyebilirim ki? Gizlice hayran baksanıza. Bangtan adı altında şirketlerin yaptıklarına. Her neyse, güzel bir haberle noktalamak istiyorum. Yeni çıkacak olan şarkımızın adı Permission to Dance olduğu bildirilmişti. Tarihi zaten 9 Temmuz, ARMY adımızı aldığımız gün Türkiye saatiyle sabah 7'de, Azerbaycan saatiyle saat 8'de çıkacağını konuşmuştuk. Şimdi de Jin'in saçının pembiş olduğunu gördük. Bugün sabah bu görüntüleri görünce şoke oldum diyebilirim. Blood, Sweat, Tears Kim Seok-jin erası geri döndü. Yeni şarkımızda sanırım Jin'i pembiş saçlı göreceğiz. Gamze liderimiz de idol erasına geri dönmüş. Acaba bizi ne bekliyor? Bu Kingtan beyler gerçekten durmak nedir bilmiyor. Ne yaptıklarını kestiremiyorum. Çok hızlı geri dönüş yapacaklar. Zaten çok yoruluyorlar. Saç renklerini görünce yeni şarkı çıkacak moduna gerçekten girdim. Peki ya sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın canlarım. Hepinizi çok seviyorum.